Bu videoyu sonuna kadar izleyebilene helal olsun diyebileceğim bir videoyla karşınızdayım. Eğer bu tarz korku dolu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzla başladık. Şu anda yolun ortasında arabalar bir anda havaya doğru uçmaya başladı. Garip bir şekilde ve bu videolar animasyon şeklinde hazırlanmış. Gerçekten çok garip videolar var. Sonuna kadar izleyebilene helal olsun. Çok ciddi söylüyorum. Bu niye uçmuyor? Hepsi uçtu. Yukarıda bu hortum var ve hepsini çekiyor. O yaratık lan o. Bu ne? Burada da bir çocuk. Tamam, güzel. Gayet her şey normal. Balıkları izliyor. Köpek balığı falan. Hayır! Çocuk kaç oradan. Evet. Koltuğun altından bir örümcek çıktı. Bravo. Vur abi. Bravo. Süpersin. Ananı avradını. Ay Allah. Böyle bir şey, kanım çekildi. Korkmuyoruz. Devam. Korkmuyoruz. Bir yaratık var. Yanında da bir çocuk kulağına bir şeyler söylüyor. Aha, gördüler. Fark ettiler. Aa, yaratık gitti. Ananı. Korkmayın. Ben varım yanınızda, korkmayın. Devam. Evet, duvarda şu an bir şey var. Duvar delik gibi. Tamam. İçinde biri mi var? Arka odalar değil mi bu? Oraya benziyor aynı. Aha vallahi oradaki o adam. Arka odalardaki adam bu. Gördünüz değil mi?
Oğlum gördüm desene, gördüm desene.
Bu arka odaların olayı ciddi anlamda gerçek, ben size söyleyeyim. Evet, iki sevgili üstlerine gök taşı düşüyor ve hiç umurlarında değil. Neden umurunuzda değil bunu da anlayamadım. Abi hani ölürsek beraber ölelim deyip kızın başından öptü. Çok güzel bir hareket. Evet, BMW araç üstünde gözlükle gözüken yarasa. Sadece gözlük gözüküyor. Yarasa arabayı uçuruyor ama şu an arabanın neden uçtuğu gözükmüyor. Gözlüğü gösterince gözüküyor sadece. Allah Allah. Devam. Yolculuk yapıyorlar. Bak gördünüz mü, kenarlarda yaratıklar var. Abla çevirme kamerayı arkaya ya. Bak önümüze bir şey çıkacak, yapma dur. No, aa, geliyor. Allah Allah, çok hızlı geliyor. Evet, evinizin penceresinde, kapısının önünde böyle bir şey görüyorsunuz bir anda. Allah'ım çok kötü görüntüler. Evet, bir yolculuk yapıyorsunuz. Böyle bir köprüye girmek zorunda kaldınız ve köprünün başında şöyle bir şey var. Allah Allah. Gitme gitme. Gitme, niye gidiyorsun ki daha fazla? Yani görüyorsun, niye gidiyorsun hala? Gitme gitme. Aman Allah'ım, girme oraya. Git arabayı R al, dön geri. Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Devam. Sokak ortası. Allah. Aha yine ayı geliyor, ayı. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunun adı neydi lan? Adını çok iyi hatırlıyorum ama dilimin ucuna gelmiyor. Ya dilimin ucunda ama söyleyemedim şu an. Bak fark edince hemen kameraya saldırmaya başlıyorlar. Korkmuyorum lan, devam. Korkmak yok. Yola devam. Allah'ım şu tipe bak. Kocaman bir adam geldi. Duvarlara dokunuyor. Bakma, hayır buraya bakma. Buraya, oh bakma bakma. Buraya bakma. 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 Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir de gülüyor, tipe bak. Bu var ya bizi çiğ çiğ yer. Çiğ çiğ yer bu bizi. Gelme. Gelme, git git gelme. Git gelme. Oğlum tüylerim diken diken oluyor. Bu ne böyle? Evet, bu ne? Geyik. Tamam. Bir şeyler oluyor etrafta. Ya oğlum bak ödüm kopuyor. Bir anda ekrana şöyle şeyler gelmesin ya. Aha kapıyı vuruyorlar. Kim var? Ya sen ne yapıyorsun ya? Abi vallahi yürü git ya. Burası tuvalet falan mı?
Aman Allah'ım. Dayanamıyorum. Bu arada bu videoya sonuna kadar dayanabilen, izleyebilen yorumlara bir yazsın. Çok merak ediyorum kaç kişi izledi. Devam. Evet, sinek değil mi lan bu? Garip bir yaratık. Yukarıdan bir meşale uçtu. Ne oluyor? Dünyaya hükmediyor bu. Şeyler oluyor ama anlayamadım. Aha bak, en tırstığım videolar. En tırstığım videolar. Abi selamünaleyküm. Niyetim zarar vermek değil. Ya Allah. Devam, devam. Ormanda kaçış. Kimden kaçıyoruz? Karşımızda bir şey. Başka yola git. Başka yola git. Başka yola git. Bakma arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Allah'ını satayım. Yakalandık ya. Evet. Bu ne? Gölün ortasında garip bir yaratık yine. Aa, tatlı bir yaratık ama. Ama bu saldıran tiplerden mi? Üstüne atlamış olabilir mi? Bir anlık bir altıma sıçtı. Devam. Siz ne yapıyorsunuz? Bu tipler ne ya? Sokağın ortasında. Abi bu arada bu videoları kim yaptıysa tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş. Aha, arkadan yine geliyor bir şey. Arkadan yine geliyor bir şey. <laughs> Evet, yine bir gece yarısı. Yer sallanıyor. Bir şey geliyor. Bak geliyor geliyor bir şey. Görmesin. Görmesin. Oh. Oh, görmedi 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 görmedi. Ses çıkarma. Adamın diğer ayağı çarptı ya. Bu ne? Ateş adam mı? Ne lan bu? Abi la, lütfen yapma ya. Vallahi dokunmasana bize bak, biz senden küçüğüz. Yapma yapma yapma. Oğlum bu dev, oğlum bu çok korkunç ya. Bu dev adamlardan çektiğimiz ne bizim? Aa, uçak. Uçak düştü. Ne oluyor? Bunu tutacak şimdi. Oğlum hareket etmesene. Hareket edersen seni anlar görür. Aha, dünyaya hükmeden uzaylı. Abi bu ne ya? Uçaktan çekiyorlar bir de bunu. Şu an uçağı bile tutup indirebilir yani, o derece. Ama sanmıyorum öyle bir şey olacağını. İnşallah olmaz. İnşallah olmaz. Olmaz olmaz. Olmaz değil mi? Oh, olmadı. Aha, birisinin arabasına çarptılar. Ya niye milletin malına zarar veriyorsun? Bak ya bak. Gece rüyama girecek video. Korkmuyoruz. Yine kapıya bir şeyler oluyor. Korkma korkma dur korkma. Yavaş. Tamam sakin. Bir şey yok. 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 Allah Allah sus diyor. Allah. Abi abi tamam vallahi bir şey yapmayacağız abi. Bu ne? Metro istasyonu mu? Oğlum bunlar ne, fare mi o? Aa, fare fare. Ya farenin burada bulunması bence çok normal gibi geliyor. Aslında normal olmaması gerekiyor ama normal. Ananı! Oğlum ya ben farelerden tiksinirim. Yapmayın şöyle şeyler. Devam. Aha yine o adam, o çirkin adam. Abi gitmesene. Gitmesene abi. Gitme gitme. Ne yiyor lan o? Bir şey yiyor da anlamadım ne yediğini. Hayır buraya dönme lütfen, fark etme ya. Ya fark etme. Hayır hayır. Allah kahretsin. Fark etti. Aha bu ne? Abi yatağımın arkasından şöyle bir şey çıksa ben büyük ihtimalle kalp krizinden giderim. Bak bir de bir şey yok gidince. Ya şuna baksana bir ya. Bak. Hayır gülme gülme gülme. Ne oluyor abi ya? Yapmayın! Ödüm bir koptu yani, sıçtım gibi. Bu ne? Ablamız yürüyor. Aha. Aa, ev alma. Abi bir şey diyeceğim. Yani şu gerçek hayatta ciddi anlamda bir animasyonsa bunu yapanım ben var ya derim yani. Abi çok korkutucu bu ya. Bak bir de yaklaşıyor insanlara doğru. Ama yaklaşıyor gibi gözüküyor. Animasyon mu yani? Çok garip. Bu ne? Bak yine. O ne? Bu, aa, palyaço değil mi bu? Palyaço ama zayıf hali. Palyaço lan. Işıklardan şey alıyor enerji. Bak elini uzatıyor. Diğer ışıktan da bir şey alıyor. Niye öyle bir şey yapıyor bu? Evet yine bir mobese kamerası. Tamam. Bizi çekiyor şu an. Bizi görüyor. Aa, mobese kamerası da bize zarar vermez herhalde. O kadar da değil. Kablo nereye gidiyor?
Yani bütün kameralar niye bizi çekiyor? Biri bizi takip mi ediyor? Anlayamadım ben. Çık çık. Çık evden, çık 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 çık. Çık, bir şey geliyor. Al başına belayı işte. Al başına belayı işte. Ya abi çok kötü bu. Evet, bir balon. Balonu bıçakla kesecek galiba. Aa, izliyorlar. O da onlardan. O da kes kes. Aynen aynen. Hemen saldırıya geçtiler lan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.